Evet, herkese selamlar. Ankara'dayız. Bu sene ikincisi düzenleniyor Ankara Boat Show'un. Herkes dedi ki Ankara'da fuar mı olur vesaire. Genellikle böyle tepkiler geldi veya nasıl olur acaba gibi. Olabiliyor çünkü niye? Düsseldorf dünyanın en büyük boat show'unu yapıyor ve Düsseldorf'ta da deniz yok. Yani bir boat show düzenlemek için illa o şehrin denizi olması gerekmiyor. Çünkü Ankara'da yaşayan Ankara halkı çoğunun yazlığı var. Yazlığının önüne de böyle bir küçük bir tekne olsun veya büyük bir tekne bağlayalım gibi çok böyle denize sevgisi var Ankara halkının. Bunu da bu fuarda görüyoruz. Artı fuarcılık, Murat abiye de çok teşekkür ederiz. Biz Galaxy Yacht'ız. Galaxy Yacht olarak 4.90'a 2.40 teknemiz. Hemen gösterelim mi? Şöyle genişliğini gösterelim. Bu teknenin büyük özelliği römorkla at çek yapabiliyorsunuz. Standart donanımda birçok şeyimiz var, yani yüksek bir standardımız var. Teknemiz 4.90'a 2.40, dinlenceyle beraber 5.90 oluyor. Çok geniş bir dinlencemiz var. Arkada motor üstü masamız, içeride bir yine masamız ve oturma grubu var. O masa iniyor ve yatak oluyor. Yani yaklaşık 11 kişi bindik biz bu tekneye. Oldukça hızlı da bir tekne. 60'lık Tohatsu'yla da yaklaşık 30 knot hız yapıyor. Keyifli, güzel bir tekne. Genellikle de Boğaz'da deniyoruz zaten. İstanbul'dayız. İstanbul'da 365 gün boyunca bizim test teknemiz var. Orada da gelen misafirlerimizi denize çıkıyoruz. Çünkü tekne aslında denizde görülmesi gerekir. Dengesi nasıl vesairesi nasıl gibi. O yüzden de biz olabildiğince herkesi denize çıkarıyoruz. İstanbul'da olanları da Bakırköy'e bekleriz. Galaxy Yacht'ın Instagram hesabından veya web sitesinden numaralara da ulaşabilirler. Herkesi bekliyoruz fuara.